Abi özel oyun kuruyorsunuz 5 kişide. İşte bir kişi katil oluyor. Diğerleri şey oluyor mesela, Survivor oluyor. Onu da yapacağız bir sonraki yayınlarda. Bizim çocuklar alsınlar oyunu. Öyle yardıracağız. Problem etmeyin yani. Ben bir su alayım ya. Boğazım kurudu. Kurumuş boğazım. <laughs> Oğlum annem burada bir şey yapmaya çalışmış. Bütün ocağa yağ dökmüş. Benim karakter hırlıyor mu, ben mi yanlış duyuyorum? Bildiğin hırlıyor lan bu. Ah, burmuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bu katilde de lobiyi katiller kurduğu için oyun bulmak bir tık zor ya. Geç buluyor yani oyun. Kafa kıran. İşaretli kan hırsı baltası. Azarov'un baltası var. Kan hırsı baltasını alalım. Buzlu gözler de en cool abi. Azizler gözü var. Buzlu gözler çok cool. Buzlu kalsın. Tamam Alp'cim, sıkıntı yok kardeşim. O su nereden damladı ya? Hadi bakalım, it's katil time. Bu arada çok iyi oynamıyorum. Tekrarlıyorum. Ondan sonra gelip de öyle mi yapılır? Onu niye yansıttın falan demeyin. Şimdi DBD prolarına denk geliriz. Yağmur gibi 9000 saat oynayan falan çıkar. Şey yapmasın. Bu arada küçük bir bilgi, katilin elindeki silah patronunun omurgası. Abi evet, mesela şey de var, bilgi için teşekkürler. Bu oyundaki her katilin, her survivor'ın hikayesi var. Adamlar bayağı yazmışlar. Onu Yağmur da bahsetti bana, oyunu öğreten arkadaşım. Ama ben <laughs> tabii çok öyle biri olmadığım için oturup da okumadım. Keşke okusam. Ready vermeyen niye vermiyor acaba? Dediğim gibi tekrarlıyorum, bakın çok bilmiyorum, sonra gelip de mıç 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 etmeyin bana. Oyunu yeni öğreniyorum abi. Daha 1,5 saatim falan var oyunda. Yeni aldım, yeni öğreniyorum. Biraz geç oldu tabii. Oyun 2016'da mı ne çıktı ama olabilir böyle şeyler. Sinematikleri de var. Hepsinin var mı bütün şeyin, karakterlerin falan? Bir yere oturur onları izleriz. Adamlar o kadar uğraşıp yapmışlar. Neden izlemeyelim çünkü? İzlenir ya. <sighs> Abi ben o şey 13. Cuma'yı da oynamadım hiç, bilmiyorum ya. Hepsinin var mı bilmiyorum ama bazılarının var. İzleriz bir ara. Just Chatting'teyken YouTube'dan açar izleriz DBD sinematikleri. 13. Cuma'yı da oynamadım da 13. Cuma'ya çok iyi bir oyun demiyorlar ya. Ama bu oyun bayağı iyi mesela. Ben bu oyunu şey olarak hani dışarıdan biliyordum. Ama hani diyordum ki klasik işte Survivor var, katil var. O onu kovalıyor, bu bundan kaçıyor, görevleri yapıp kaçmaya çalışıyorsun gibi. Ama bu oyun harbi zevkli. Atmosferi falan çok güzel yani. 13. Cuma ile bu aynı. Bakacağız. Şimdi pelerindeyim, şu an görünmezim arkadaşlar. Beni göremiyorlar. Jeneratörlerin yerlerini görebiliyorum. Jeneratörlerde gezerek adamları bulmaya çalışacağım. Olayımız bu. Mesela burada birisi var. Hello. Ay vuramadım. Böyle de yavaşlıyorsunuz bu arada vuramadığınız zaman. Şu kırmızılar karakterlerin ayak izleri. Hop şuna bir tane vuralım. Sol kliğe basılı tuttuğunuzda biraz daha uzun mesafeye vurabiliyorsunuz. Jeneratör patladı bu arada orada. Onun işareti ve sesiydi. Bunu mesela indirdik abi. Şimdi bu arkadaşı sırtlıyoruz hemen. Buradan doğru askıya. Bu arkadaşı. Şu an çırpınıyor mesela arkada. Bunu astık bir. Bunu almaya falan gelecekler ama campçi gibi oynamamak gerekiyor bu oyunu. Hem diğerlerinin de oyun zevki için. Çok mantıklı bir şey değil. Ne haber? Bu arkadaş bilmiyor galiba. Bayağı yavaş hareket etti. Bunu da kaldırdık. Benim tabi levelim falan düşük olduğu için yüksek ihtimal bilmeyenler geliyor bana da. Gerçi bu direkt çırpınmaya falan başladı. Şimdi bunları birer kere astık. Canları az bu arkadaşların. Şurada bir jeneratör patladı. Hoppa. Buna bir tane vurduk. O da yaralı. Ben şunu kovalayacağım. Bunu da bir kere asayım. Herkesi birer kere asmış olayım.
Ha. İki diyelim geldi biri şeyden aldı, askıdan aldı. Askıdan alana değil, yaralıya vurmaya çalış. Zaten o şey yoktur büyük ihtimalle o özellik, yani askıdan aldığında hasar yememe özelliği yoktur bunlarda. Yaralıya vurursan yaralıyı düşürür, sonra sağlama geri dönebilirsin.
Yes. Bir yandan da koçluk yapıyor Yağmur arkadan. Aa bura jeneratörmüş lan, askı değilmiş.
Askı nerede oğlum? Şuna götüreceğiz, tamam. Bu bu arada düşecek ensemden. Şey, sırtımdan pardon.
Bu arada solundaki askıydı.
Vallahi düştü. Askı mıydı? Benim salaklığım, pardon. Çok sıçtım arkadaşlar, kusura bakmayın. Olabilir arada. Ne yapıyorsun oğlum ya? <laughs> Allah Allah. Şurada bir kişi daha var. Yanımızda takılıyor. Bunu asmamı bekliyor. Jeneratörü de bir damage vuralım bunu astıktan sonra. Bir de tekrardan küçük bilgi vereyim. Tam olarak görünmez değilsin. Yarı jöle kıvamındasın <laughs> galerindeyken. Dikkatli bakarlarsa görürler veya çok üzerine gidersen bu katil hırlıyor demiştin ya, onu duyabilirler. Ha. Anladım. Anladım. Şurada bir jeneratör patladı. Kaçıyor mu bu? Evet, kaçıyor deli gibi. Kalan hala 5 jeneratör. Aha, biri öldü. Kurtarmadılar. Ya da kurtaramadılar. Adam mı lan? Adam gibi gördüm onu. Son gördüğümden beri bir tık daha alışmışsın. Ya az buz öğreniyorum. Yağmur sağ olsun anlatıyor, öğretiyor bana oyunu. Yağmur olmasa öğrenemeyeceğiz. Abi bu adamlar nerede? Herkes bir köşeye geçip pustu mu? Ne yaptı? Kimseyi bulamıyorum ben.
Bak bilgisayar başında değilim ama geldiğimden beri aynı jeneratörlerde dönüyorsun. Farklı jeneratörlere gidersen yapılanın sesini duyup onları orada bulabilirsin.
Buldum. Nerede o? Aha. Bir tane vurduk. Lan bir kıpraşma. Allah Allah. Tamam. Jeneratör bitirdiler. Askıya ihtiyacım var şimdi. Şu askı herhalde. Evet. Bunu da astık. Bu arkadaşı ilk defa asıyoruz galiba. Jeneratörü çalıştırmışlar. Ben bunu bir ince campleyeyim diyecektim. Bu zaten öldü. Geçmiş olsun. Şimdi hatch açılabilir değil mi? İki kişi kaldı bunlar.
Hayır, şu an hatch açılmaz. Bir tanesinin ölmesi gerekiyor. Ama yerde hatch gözüküyor olabilir. Yani ama gidemezler yani atlayamazlar için.
Aha, okey, tamam.
Önemli olan açılmaması. Açılırsa bu arada katil gidip kapatabiliyormuş. Ben onu Fulya ablanın yayını izlerken gördüm. Eğlence tabii ki ama her oyunda olduğu gibi bu oyunda da toksik kişiler var abi. Geçen oyun geldi bize ya. Adam birini asıyor, kempliyor, başında bekliyor, çıkmıyor. O ölene kadar bekliyor yani. İğrenç iğrenç playstyle'lar. İnsanlar zevk almak için oynamıyor yani bu oyunu. Trollemek, kanserlemek için oynuyor. Bence burada birisi vardır ya. Yo. Adamların hiç umurunda değil jeneratörler. Uğraşmıyorlar bile. Bunlar bilmiyor galiba ya. Rastgele oynuyorlar öyle. Geziyorlar falan. Aha. Bir şey patladı. Ne o patlayanlar? Ha, alt katta jeneratör var. Ben onu hiç görmedim.
Bak hem alt katta jeneratör var hem de sen koşarken, Survivor oynarken, koşarken palet attığında veya hızlı bir şekilde camdan atlayıp geçtiğinde ses veriyorsun.
Ha, yani ben seste duyabilirim. Biraz seslere de fokuslan diyorsun.
Yani.
Oğlum buranın çıkışı nerede? <laughs> Bir şey diyeceğim, ben burada kaldım.
Bak yerdeki çizgileri hala kontrol etmiyorsun. Az önce yanında çizgiler devam etti ama takip etmedin. <clears throat>
Yağmur ben şu an burada kaldım. Bırak çizgiyi. Aha bir aşağı daha buldum. Bura nere? Oha. 4 tane şey var lan burada. Askı var.
Burası basement. Burayı tüm haritalarda bulabilirsin. Ufacık bir girişi vardır. Bazen böyle Aha, her haritada basement var.
Her haritada basement var mı yani?
Binaların altında olabilir, ufak kulübelerin içerisinde olabilir. Hani rastgele çıkıyor birazcık.
Ha anladım. Oğlum bunun... Ha. Hala basement'takiyle uğraşıyorlar galiba. Bir yerlerden bir ses geliyor ama.
Çünkü sen orada çizgileri takip etmedin. Gidip onu bul.
Durun bir dakika. Bir karışmayın. Karışmayın. Yayın yoktu bayağıdır. Evet dostum, sebeplerini anlattık ya uzun uzun. Ama şimdi yine buradayız yani. Çalışma bitti. Uğraşlar bitti. Daha iyi şekilde geri döndük. Ağzına sıçtım. Yarım saattir seni arıyorum pezevenk.
Nerede oğlum bu ayak izleri? Aha. Kargası göründü. Hoppa. Bunu da aldık. Şimdi bunu da asalım. Sonra hatch açılıyor zaten. Bu öldüğü için. Hatch'i buluruz. Hatch'i ben kapatabiliyorum değil mi? Onun için ek bir şeye gerek yok.
Ya space ya da mouse'un sol tıkı olması lazım.
Ha biliyorum yani kapatabiliyorum.
Evet.
Onu sormaya çalıştım. Şimdi kapak görünebilir dedin. Şöyle bir bakınalım. Jeneratörlerin yanına. Hatch nerede olabilir? Bir şey oluyor. Bir ses geliyor. Kapağı bul diyor. Burada olsa ses gelir herhalde değil mi? Hatch'in sesi de duyuluyor. Burada bir ses gelmiyor.
Böyle büyülü bir ses lazım.
Tamam, burada yok abi o.
Yapılmayan jenlerin çevresi diyeceğim. Bir sürü yapılmayan jen var.
Aha. Dur dur bekle, tamam. Ses duymaya çalışıyorum.
O kadar yakınına girmene gerek yok. Bayağı mesafeden duyabiliyorsun.
Okey, diğerlerine gidiyorum. Basement'ta değildir herhalde değil mi?
Yok, o aşağılarda çıkmıyor.
Burada da değil abi. O zaman şunu da garanti. Aa, adamı buldum. Bir. Senin kaçışın yok. Geçmiş olsun. Oğlum ne win dedim ama ya. Ben var ya bu oyunun bir harikasıyım ya. Ben bu oyunun bir harikasıyım ya gerçekten. Ben var ya mükemmelim ya. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasıl win ama chat? Nasıl win? Fenayım. Fenayımdır. Çok iyiyimdir. Bu oyunda öngörü açılabilir tabii ki ya. Neden açılmasın? Her türlü açılır. Aman vermiyor.